Bunu ben her bulunduğum ortamda tekrarlıyorum. Yerel gıda markalarımızın e, satın alma ve birleşme fırsatları her zaman ajandalarında olması gerekiyor. Çünkü burada özellikle global firmalarda sağlanacak ciddi fırsatlar, ciddi avantajlar var. Bizim patronlarımız veya C E O'larımızın e, zamanı kısaltma, bu firmalarla birleştiğimiz zaman e, onların teknolojisinden faydalan-, faydalanmak mümkün, e, dağıtım ağlarından faydalanmak mümkün, e, kalite ve diğer uygulamaları benimsememiz mümkün. Bu da bizi on beş, yirmi, otuz yıl ileriye atacak operasyonlar ve fırsatlar yaratıyor. Burada şuna bakmak lazım. Bizim şirketimizin eksik yanı ve güçlü yanı neler? Bunları iyi tespit etmemiz lazım. Örneğin dağıtım ağımız bizim düşük ve üretim kapasitemiz yüksekse dağıtım ağı daha fazla olan, uluslararası dağıtım yapan, ürünlerini uluslararasında dağıtan bir firmayla bir birleşme yapabiliriz. Bir satın alma gerçekleştirebiliriz. Örneğin dijital altyapımız eksikse, dijital pazarlamamızda bir eksikliğimiz varsa, şu anda birçok startup var bu konuda teknolojik yatırım yapan. Bu startuplarla bir işbirliği yapabiliriz. Dolayısıyla burada şirketimizi ve pazarı iyi analiz etmek gerekiyor.